Birgül abla. Birgül abla. Birgül abla su versene.
Gülizar.
Allah.
Gülizar. Kızım sen ne ara geldin? Gülizar.
Fazıl amca.
Mavi.
Ben...
Seni üzmemeye çalıştım. Korudum, kolladım. Ya sen ne yaptın? Şımarıksın, şımarık.
Şımarım evet. Şımarım ben. Sen de boşa o zaman beni, boşa ya. Allah Allah.
Ya abla enişte bir dursanıza.
Bunun ne işi var burada? He. Refika Hanım sana kız yedekledi, bir de evde tutuyor değil mi? Oh ne ala ya. Siz ne biçim insanlarsınız be?
Gülizar, senin burada ne işin var?
Kızım, ne oldu senin yüzüne?
İsmet dövmüş bunu.
Ne?
Ne?
Kızım doğru mu söylüyor?
Annesiyle babası bu halini görmesin diye de bu gece burada misafir olacakmış.
İsmet!
Ne yapıyorsun be Cemal?
Allah Allah Cemal manyadın mı? Ne yapıyorsun acaba?
Cemal ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ya yapma manyak.
Kızım ne var ya? Benim de canım şöyle tutkulu bir kavga çekti. Ne var?
Bak yapma diyorum Cemal.
Allah Allah, el alem akıllıya muhtaç biz deliye.
Yapma bak, yapma. Al.
Aa.
Ben de sana tatlı fırlatayım da tatlıyım tatlı konuşalım.
Ama olmadı ki bu kavgayı hemen tatlıya bağladın yavrum.
Ay! Çok pardon, kazayla oldu Cemal Bey.
<laughs> Abi hele tipe bak bak. Kafasında da marullar kaldı. Marul çok açtı ha tipine abi. Vallahi bak. <laughs> Tipe bak ya.
Utanmadan bir de gülüyor.
Baba, baba dur. Baba dur baba. Baba dur.
Ne demek lan kadın dövmek ha?
Yok yok.
Ne demek kadın dövmek?
Vallahi yalan.
Lan ben sana öyle bir terbiye verdim.
Baba yapmadım öyle bir şey. Yalan, yemin ediyorum yalan.
Lan çekil.
Baba.
Baba. Baba. Yapma.
Yapma.
Tamam baba.
Yemin ederim yalan baba.
Lan gebertirim seni bak, gebertirim.
Babam dur. Vallahi el kadar bebe elinde kalacak ya.
Bu da oldu anasını satayım. Evde it muamelesi gördüğümüz yetmiyor. Sonunda evden de kovdular.
Lan oğlum kovulmak denmez buna. Geçici süreyle sürgüne gönderildin diyelim. Babamın hırsı geçtikten sonra dönersin lan tekrar.
Abi vallahi haksız yere suçlanıyorum ya. Ya yemin ederim sana ben o kıza vurmadım diyorum ya. Vallahi yemin ederim ya.
Ya tamam oğlum ya. Bir ağlaşma ya. Bir ağlaşma. Allah mini bar. Abo şuna bak lan. Vallahi şiir gibi ha. Lan babam keşke beni de kovsaydın ha.
Sen ödeyeceksin yalnız.
Ayıp ediyorum la. İstediğin gibi ye iç. İtin olur.
Ya aslında korkutanım var da konuşturamıyorum ki.
Kimmiş la o?
Pembe. Gülizar'ı görmüş. Gülizar böyle almış taşı suratına suratına patlatıyormuş manyak.
Aa, psikopat manyağa bak ya.
Psikopat diyorum ya, manyak diyorum ya, manyak. Ya ama kimse bana inanmıyor ya. Abi bana niye kimse inanmıyor ya?
Ne istiyormuş la? Para falan mı?
İlanı aşk istiyor.
Ne?
He? Bütün Ürgüp'ün önünde ona ilanı aşk edersem adımı temize çıkaracakmış. Bak bak bak.
Çakala bak sen ya. Aklı sıra senin zayıflığından faydalanıp yüksüğü takacak parmağına. Bana bak. Sakın kanma ha. Sakın kanma.
Kanar mıyım ya? O çakalsa biz de kurduz abi. Şşş. Kanar mıyım?
Ya da kan lan. Kan lan vallahi kan. Yani kanmış gibi yap. Oğlum zaten annem hayatta müsaade etmezsin evlenmenize. Yani ailem istemiyor, kusura kalmayın dersin, atarsın yüksüğü.
Ana çok mantıklı. Vallahi doğru diyorsun abi. Lan niye düşünemedim? Abi var ya abilerin şahısın. Dur sarılacağım ya. Vallahi billahi ya. Sen var ya abilerin şahısın.
Oğlum dur bir sırnaşma.
Abilerin koçusun be.
Oğlum dur tamam.
Vallahi.
Tamam hadi geç otur yerine.
Dalıyorum mini bara.
Dal dal derine dal.
Bunu kutlayalım.
Hadi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.